Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çoğunuzun daha önceden hatırlamış olduğu bir bug var. Şimdi arkadaşlar, önceden Darryl'ın ultisi attığımız zaman, mesela suyun üstüne ultimizi attığımız zaman Darryl orada kalıyordu. Bu bug hala geçerli. Bugün sizlere bunu göstereceğim. Ben de kazayla öğrendim bunu. Bir tane katılan, hani bir tane yeni gelen haritalar var ya arkadaşlar. Orada kendimizin tasarlamış olduğu haritaların birinde bakın kaldık. Gördüğünüz gibi burada kalıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Canımızı dolduramıyoruz. Mesela benim canım az olsaydı canım dolmuyor. Ultim dolsun, ultimi atamıyorum. Böyle sıkıntılar var. Şimdi bu harita eğer normal, hani kazandığımız zaman artı 8 kupa veren bir şekilde olsa, harita seçilmiş olsa, herkesin de Darryl olsa, sonra mavi yıldızı alıp direkt ultilerini atıp burada kalabilirler. Bu her türlü geçerli arkadaşlar. Mesela şimdi benim canım azaldı. Gördüğünüz gibi canım dolmuyor. 280 canla kaldı. Aksesuar atıyorum. Bildiğiniz gibi bakın bekleme uyarısı veriyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu aksesuar 360 dönerek her yere mermi atıyor. Bakın gördüğünüz gibi sadece bir tane atıyor. Çünkü şu an suyun üstündeyiz. Şimdi bir daha deneyelim. Bir daha göstermiş olayım. Bu sefer farklı yönlere gidelim. Aa, Barley atıcı. İyi, kolay olacak bu sefer. Ultimin dolmasını bekliyorum. Şuraya atarsam belki geri gelirim. Evet, geri geldik. Uzunlamasını atlayacağız o zaman. İnternete ne oldu? Tamam. Ben şuraya atsam orada kalır mıyım? Evet, yine kaldım. Gördüğünüz gibi yine kaldım. Evet, bir daha, bir daha oynayacağım şimdi. Bu sefer çaprazlama atlayacağım. Siz de bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Atlıyorum köşeye. Kaldım, yine kaldım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.